Bu zeytinlerin haline böyle. <laughs> Bu zeytinler ne yaptınız böyle, ne yaptınız? Sizin... Ya sizin hiç köyünüz yok mu? Hiç köyden beslenmediniz mi? Hiç köye gitmediniz mi? <laughs> Oh. Sen bir yudum suya muhtaç ol sen. Sen bir yudum suya muhtaç ol. Saydın o zeytinleri bugün bu halde olmasının en büyük sebebi sizsiniz. Biz kurtarmaya çalıştıkça siz yok etmek için uğraştınız. Hepinize yazıklar olsun ya.
Muğla'nın Milas ilçesi Akbelen'de bir enerji şirketinin kömür projesi kapsamında bu sabah zeytin ağaçları kesilmeye başlandı. Sabahın erken saatlerinde bölgeye kamyonlar, kesim ekipleri ve jandarma geldi. Akbelen yuvamız vermeyeceğiz hesabından yapılan açıklamada zeytin kıyımı başladı, giriş çıkışlar tutuldu denildi. Daha sonra yapılan paylaşımlarda ise kesime engel olmak isteyenlerin gözaltına alındığı bildirildi. Yaklaşık 740 dönümlük alanı kapsayan projeye karşı köylüler ve çevreciler 6 yıldır hukuki ve fiili mücadele veriyor. Zeytinliklerin taşınması adı altında yok edilmesine tepki gösteren köylüler, geçim kaynaklarının tehlikeye girdiğini vurguluyor. Zeytin ağaçlarımızı madene teslim etmeyeceğiz diyerek direnişlerini sürdüren bölge halkı, kamuoyuna da destek çağrısında bulunuyor.